Herkese merhaba, ben Buki. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben tabii ki de çok iyiyim ama bugün çok iyi olmamın bir sebebi daha var. O da tabii ki de Mega Gross. Bugün Mini Brands Mega Gross açacağız. Beni takip edenler bilir. Mega Gross benim en eğlendiğim ve en sevdiğim seri. O yüzden hemen videoya geçmek istiyorum. Bugün şöyle yanıma tüm kutumu aldım. Biliyorsunuz bende bunlardan çok fazla var. O yüzden hala önceki videolarımı izlemediyseniz bence kanalıma abone olup önceki videolarımı da bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Şimdi hemen şöyle en sevdiğim, o yüzden çok heyecanlıyım. Hemen şöyle kutumu yanıma aldım. Buradan içerisinden alıp alıp açalım istiyorum. Ne kadar uzun video olursa o kadar çok figür çıkartırız. Bence siz de uzun videoları seviyorsunuz. Bana yorumlarda yazın, videolar uzun mu olsun, kısa mı olsun, çok mu Mini Brands açıyorum yoksa yok abla sen aç biz sürekli izleriz mi diyorsunuz. O yüzden yorumlarda yazmayı lütfen unutmayın. Şimdi şöyle açamadım hemen. Ah, açılmıyor. Üç parça oldu bakın. Biraz zor oldu ama açtım. Evet, bu sefer güzel oldu. Ay, kutusunu da açtım yanlışlıkla. Bu seride kokulu bir şeyler var mıydı hatırlamıyorum. Şöyle hemen bir açalım. Kataloğundan bakalım. Hiç güzel açılmadı bu arada. Biliyorsunuz ben şöyle patlamalı açılışları seviyorum. Şimdi içerisinden şu çirkin kurtlu slime'ımız çıkıyor. Bir önceki Mega Gross serisindeki slime yeşil kusmuk slime'ıydı. Bu da şöyle bir slime. İçerisinde de kurtlar var. Çok çirkin yani. Şöyle Pepsi'li <laughs> yani Popsili bir sticker çıktı. Şöyle tuvalet kağıdı şeklinde kocaman uzun bir şeyimiz var. Bunda sadece parlaklar nadir. Ve şöyle en yukarıda da içerisi sıvı olan bir seri var. Bunun çıkmasını tabii ki de çok isterim ama bize şu zamana kadar çıkmadı. Şöyle kataloğu bir göstereyim size hızlıca. Şu da arkası. Şimdi hemen şöyle turuncu paketimizi açıyorum. Bakalım içerisinden neler çıkacak. Ya bu videoda keşke şu parlaklardan ya da sıvı olanlardan çıkartmak çok isterim. Hemen bakalım.
Kedi maması. Bu parlıyor mu, parlamıyor mu? Bence parlıyor ama ışıktan da olabilir. Emin değilim. Şöyle çirkin, pis bir kedi maması çıktı içerisinden. Şöyle her detayını yakın yakın size göstereceğim bu videoda. Çünkü bu seriyi çok seviyorum. Her şeyi o kadar detaylı yapıyorlar ki her yerinde yazısı anlamlı. Ay, böyle paketleri çok orijinal birebir paket yapıyorlar. Şöyle sümük <laughs> soslu bir pizza çıktı. Şöyle. Çok güzel. Çok seviyorum ben bu seriyi. Neden bilmiyorum. Ama bu arada bu seriden büyüteçler çıkıyordu. Büyüteçleri açmayı unuttuk. Şöyle büyütecimiz. Her zaman olduğu gibi. Bir sonraki paketi açıyorum. Bunun <laughs> içerisinden de tabii ki de şaşırtmıyor ve çok çirkin bir şey çıkıyor. Bu da bir taco ama içerisinde <laughs> çok kötü tırnaklı bir parmak var şöyle. Çok çirkin. Şimdi size her detayını göstereceğim. Şöyle bir taco. Çok çirkin. Şu ayağa bakar mısınız? Gerçekten çirkin. Bunun içerisinden üç tane paket çıkıyor ve gördüğünüz gibi ilk paketimiz bitti bile. İlk topumuz bitti. Şimdi içerisinden bir tane daha seçiyorum sizin için. Bakalım bunun içerisinden, ay çıkartamıyorum. Bakalım bunun içerisinden neler çıkartacağız. Ama çıkmıyor. Ay yok, bunu çıkartacağım ama sonrakileri şuradan alırız, olur mu? Bakalım bunun içerisinden neler çıkacak. Ben sabaha kadar Mega Gross açarım. Çok seviyorum çünkü. Bu arada Alp'le Oğuzkan da Mega Gross serisini çok seviyor. Ben sürekli bahsediyorum Alp'le Oğuzkan diye. İkisi de benim yeğenim. İkisini de çok seviyorum ve çok öpüyorum buradan. Bu ağır bir kutu. Bakalım içerisinden neler çıkacak. Şu sanırım sümüklü pizzanın sticker'ı çıktı. Şöyle sümküren bir fare var üstünde. Ay düşürdüm. Stick, e, bu neydi? Slime'ımız burada. Şöyle slime'ları biriktirelim. Slime'ların hepsini biriktiriyorum. O kadar çok slime oldu ki elimde, anlatamam size. Dediğim gibi. Öf. Öf, çok kötü kokuyor bunlar. Evet, çok iyi. Aynı çıkartmıyoruz. Bakın ne çıktı. Şöyle kulağından pislikler fışkıran bir AirPods kutusu.
Şöyle. Ay çok çirkin. Ay bu hareket ediyor. Bakın şöyle sümük. Ay sümük değil bu, kulak pisliği. Çok çirkin. Gerçekten çok çirkin. Bunu da hemen şöyle önüme koydum. Bir sonrakini açıyorum şimdi. <gasps> Bizde olmayan bir şey çıktı. Yaşasın. Bu beni çok mutlu etti. Bu ne? Of çok çirkin. Nugget. McDonald's'ın nugget'ından çıktı ama nasıl bir nugget biliyor musunuz? Tamamen kusmuk mu artık sümük mü bilmiyorum ama şöyle çok pis solucanlı bir nugget kutusu. Şöyle arkasını da göstereyim hemen size. Şu şekilde. Çok çirkin. Bu videoda çok fazla çok çirkin, ay çok iğrenç, ay inanmıyorum. Bunlar sürekli söylenecek, bilginiz olsun. Yeah, bu da bize daha önce çıkmıştı, bakar mısınız? Bu da sivilceli bir yoğurt. Aslında şöyle paketine baktığınızda dersiniz ki bu bir çilekli yoğurt. Ama hayır, bir dakika şuradan tutup göstereyim. Hayır, çilekli bir yoğurt değil. Tamamen sivilceli bir yoğurt. Şöyle daha detaylı göstereyim sivilceli yoğurdumuzu. Yine içerisinde bu yeşil sıvıdan var. Şöyle. Çok kötü. Gerçekten çok kötü ve çok çirkin. <laughs> Büyütecimizi de şöyle açtım. Şimdi şuradan bir tane daha kutu seçiyorum. Ay top seçiyorum. Ben bunu neden sürekli kutu diyorum? Bu da ağır. Mega Gross ağır bir kutu bence zaten. Çünkü içerisinde üç tane figür olmasına rağmen toplar bence diğer serilere göre daha ağır. Çok güzel açtık bu arada. Bakalım bunun içerisinden neler çıkacak. Şöyle bir sticker'ımız çıktı ilk önce. Sticker'ımı buraya koydum. Kataloğumuz ve slime'ımız. Bakalım. Paketimizden. Ya biraz şöyle sıvılı olanlardan çıksın istiyorum. Neden hiç çıkmıyor? Bu zamana kadar hiç onu çıkartmamamız, çıkartmam, çıkartmamış olmamız çok garip. Şuna bakın.
Çok pis bir bebek bezi kutusu. Şöyle <laughs> içerisinden. Evet, kahverengi kahverengi bir şeyler fışkırmış. Ve bebek resmi var üzerinde. Gerçekten çok çirkin. Bayağı çirkin hem de. Şöyle koydum. Bir sonrakinden. Ay bunu gördüm. Bu sanırım. Aa! Ya, evet aynısı. Yine şu pis ayaklı takodan çıktı. Uf, canım taco çekti ama bunu görünce gerçekten canımın taco geç, e, canımın taco çekmesi geçiyor. Şöyle hemen bunu da hatta şöyle arkasına koyayım, yer kaplamasın. Şuradan büyütecimizi ay açayım. Bir sürü elimde büyüteç oldu. Bir sürü. Bunları ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi bir sonrakini açıyorum. Bu da slime'lı, yani sümüklü slime şişesi. Evet, öyle desem daha doğru. Şöyle çok çirkin. Aşırı çirkin. Bunu da hemen böyle koydum. Bu arada sadece şu anda e, hangisi nadir biliyor musunuz? Eğer parlıyorsa tabii ki de. Pa- Aa! Bu da nadir gözüküyor ama bence bu tırnaklar parlamıyor. Bu tırnaklı taco da nadir serisin. Nugget da nadirmiş. Eğer parlıyorsa bakın bence bu parlıyor. Çünkü anlaşılıyor arkada ışık olduğu için ama mesela bunlar hiç parlamıyor. Bu ikisi bence parlıyor. Çünkü bunlar nadir. Ya bunlar nadir seriden parlıyorsa nadir. Bence şu ikisi parlıyor, kedi mamasıyla nugget, ama bu takolar bence parlamıyor. Bayağı da açtık bu arada. bir, iki, üç tane kutu açmışız. Bakın kaç dakikada üç tane kutu açtık. Şimdi bir tane daha seçiyorum. Ya lütfen bu artık birazcık... Bak bu bayağı ağır. Hepsi çok ağır. Hangisini açalım? Bakın bu hiç sallanmıyor. Bu sallanıyor. Bu sallanmıyor. Bunu açıyoruz kesinlikle. Bakalım. Bunu, ay bu açılmıyor bile. Ay çok çok dolu bir paket. Nutella'nın sticker'ı çıktı. Şöyle. Bu artık ne demek bilmiyorum. Bakalım. Ya bunu... Ha bu neden ağır biliyor musunuz? Çünkü içerisinde slime var da o yüzden ağır. Ben de sanıyorum ki bize o içi sulu şeyden çıktı. Çıkmıyor ya. Neden çıkmıyor? Zura oyuncak bana lütfen ondan gönderir misin? Lütfen.
Bakalım. Büyütecimiz. Büyüteçten zaten farklı bir şey çıkamaz. Şimdi hiç bakmadan direkt açıyorum. Ay. Ay. Çok severim. Peanut butter çıktı. Yani yer fıstık ezmesi ama fıstıklı değil. Bakın. Şöyle çok çirkinli. Ya gerçekten çok çirkin. Bunları nasıl yapıyorlar? Nasıl akıllarına geliyor bilmiyorum. Tuvalet kağıdı falan sarkıyor içinden. Şöyle hemen koydum. Bakmıyorum paketlere. Şunu açalım bakalım. Ah ah ah. Çok kötü. Çok kötü. Bundan bize bence çıkmamıştı. Çünkü ben bu kadar çirkin bir şey hiç hatırlamıyorum. Mayonez kavanozu çıktı ama dilli bir mayonez ve dilin üzerinde sinekler ve dilin içinde de böyle tüy kıl gibi bir şey var. Bakın umarım görebiliyorsunuzdur içerisindeki kılları da. Ay! Çok çirkin. Gerçekten çok çirkin. Şöyle görebilirsiniz. Ne yapayım? Çok çirkin. Aşırı çirkin. En az benim tırnaklarım kadar çirkin. <laughs> Şaka şaka. Yaptıracağım tırnaklarımı. Taşınıyorum bildiğiniz üzere. Ye, bakın. Parlıyor bence bu. Parlıyor çünkü ışık vurdukça içerisinde bir şeyler parlıyor. Ama bunların sanırım birazcık ışık emmesi gerekiyor. Sonra kapattığınızda parlıyorlar. Bu da yine çok çirkin kusmuklu bir noodle'mış. Bakın. Yine çirkinliğine çirkinlik katmış. İğrençler ötesi bir noodle. Gerçekten çok çirkin ama uf, çok severim gerçekten. Aşırı seviyorum ben bu paketli sağlıksız olan noodle'ları ama siz yemeyin. Siz yemeyin, hiç sağlıklı değil. Şimdi bir tane daha açalım. Artık güzel bir şey çıkartma ümidiyle böyle bize çıkmamış çok güzel şeyler çıkarttığımız güzel bir kutu olsun bence. Şunu seçmek istiyorum. Ama yok, sevmedim. Ne açsak? Tamam, şunu istedim. Bunu hiç sevmedim. Bunu sevdim. Neye göre sevdim, neye göre sevmedim bilmiyorum ama hissettim işte. Eğer içerisinden birebir aynaları çıkarsa çok sinirleneceğim kendime. Bakalım neler çıkartacağız içinden. Evet.
Şimdi yumurtamızı kırıyorum. Dur şöyle yapalım. Yumurtamızı kırıyorum. Bakalım neler gelecek içinden. Slime'ımı koyayım. Bakalım. Şu sticker çıktı. Hemen sticker'ımızı koydum. Bakalım neler geliyor. Ya of ya, yine çok hafif. Slime gidince içerisinden çok hafif kalıyor paket. O yüzden sulu şey çıktığını düşünmüyorum ama çok kötü kokuyor bunlar ya. Gerçekten çok kötü kokuyor. Bakın, kokuşmuş bir kedi maması çıktı yine içerisinden. Bence bu da parlıyor. Çünkü arkasında ışık olunca parladığını anlayabiliyorum. Yine nadir. Üf. Paketi çok kötü kokuyor. Yani neden? Acaba o pisliği yansıtmak için mi bu kadar kötü kokutuyorlar? Dediğim oluyor yalnız, farkında mısınız? Seçtiğim kutunun içerisinden birebir aynıları çıkarsa çok kızacağım demiştim. Kedi maması daha önce çıktı. AirPods çıktı. Daha önce çıkmıştı AirPods biliyorsunuz. AirPods'umuz çıktı. E çok sinirliyim. Ne kadar sinirliyim ama. Bundan da aynısı çıkarsa. İnanmıyorum. Çin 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 çin. İşte ağzımızdan ne çıkarsa onu yaşıyoruz. Bakın. Çıktı. Birebir aynısı çıktı. Aa. Nasıl öyle oldu? Burada büyütecimiz kalmış. Büyütecimizi de açtık hemen. Yok, ben bu son kutuyu saymıyorum. O yüzden bir tane daha açacağım. Şöyle direkt hiç seçmeden en öndekini aldım. Bunu da şimdi hemen açıyorum. O bir önceki kutuyu saymıyoruz çünkü. Onun içerisinden birebir aynıları çıktı. Bu kadar da olmaz. O yüzden bir tane daha açıyorum. Bu kutu da benden. Bak hala kutu diyorum. Top top. Bu top da benden. Bu sefer yumurta kırıyormuş gibi yapmayacağım. Çünkü az önce onu yaptım ve hiç güzel şeyler olmadı. Şöyle sticker'ımızı gösterdim. Slime'ımız. Kaç kutu açmışız? bir, iki, üç, dört, beş. altıncı topumuzu açıyoruz arkadaşlar. Artık güzel bir şeyler olmalı. Olmalı.
Hiçbirisinden sıvı ses gelmiyor. Ay! Kinder Sürpriz'in haline bakın. Bağırsaklı, beyinli, şöyleli bir çok çirkin bir e, Kinder Sürpriz. Kinder Sürprizimiz çıktı. Onu da hemen şöyle koydum. Bir dakika, bir es verip şöyle büyütecimizi açalım. Güzel bir şey gelecek çünkü ben hissediyorum. Şuradaki büyüteçlere bakın. Bir sürü büyüteç oldu. Ay hayır ama. Kedi maması. Yine kedi maması çıktı. Artık gerçekten sıkıldım kedi mamasından. O kadar çok kedi maması çıkıyor ki. Ama olmaz. Bu kadar olmaz. Bakın. Sümüklü slime şişesi. Bu zaten bizde vardı. Şöyle çıkarttıklarımıza bir bakalım. Ay. Bir sürü slime'ımız oldu. Bakın bu slime'ların hepsini diyorum ki birlikte açalım. Şöyle kocaman bir slime balonu yapalım. Şurada şeyler, büyüteçler ve stickerlar. Hemen size gösteriyorum. Bakınız bugün bunları çıkarttık. <laughs> Hemen hemen hepsi aynı. Ay düşme. Şöyle. Güzel şeyler çıktı bence. Yine fena değil. Ben sevdim çünkü Mega Gross biliyorsunuz benim en sevdiğim seri. Bugün Mega Gross'tan çıkarttıklarımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan bir tıkla kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bu arada siz Mega Gross serisini seviyor musunuz? Sizce bunlardan daha açmaya devam edelim mi? Bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.